Dinin konuları tarih boyu farklı yorumlara da genelde açık olmuş. Bunun değişik sebepleri var. Yer yer insanlar dini meselelerde de mübalağa etmişler. Dolayısıyla bazıları da bunlara itiraz etmişler. Bu doğru değildir demişler. Bediüzzaman yedinci mukaddemede bu mübalağa konusunu ele alıyor ve diyor ki mübalağa ihtilalcidir. Yani dinin nasları, ayetler, hadisler bize neyi anlatmışsa o sınırda durmak gerekir. Mübalağa ile bunu başka yerlere çekmek uygun değil. Şöyle ki, beşerin seciyelerindendir, telezzüz ettiği şeyde meylüt tezeyyüt. Yani bir şeyden lezzet almış ama fazlasıyla bunu göstermeye çalışıyor. Şöyle lezzetli, böyle lezzetli. Ve vasfettiği şeyde meylül mücazefe. Bir şeyi vasfederken abartılı bir şekilde anlatmak. Ve hikaye ettiği şeyde meylül mübalağa. Hikaye ederken abartarak, mübalağa ederek anlatmak ve bu şekilde hayali hakikate karıştırmaktır. Ya diyelim ki bir lokantada yemek yemiş, çok hoşuna gitmiş ama anlatırken öyle anlatıyor ki dünyada sanki öyle bir lezzet yok. Siz onun bu anlatımından sonra o lokantaya gitseniz size o kadar tat vermeyebilir. Bir şeyi vasfediyor, vasfederken abartılı bir şekilde anlatıyor. Ve bu da yine gerçeği yansıtmıyor. Yani bir şahsı anlatıyor. Normalde diyelim şu derece bir ilmi var. Ama öyle anlatıyor ki sanki öyle bir alim o güne kadar gelmemiş. Siz merak edip onunla bir konuştuğunuzda hayal kırıklığı yaşayabiliyorsunuz. Veya hikaye ediyor. Hikaye ettiği şeyde mübalağayla, abartarak bu şekilde bu yapılıyor. Hatta günümüzde işte televizyon programları, tiyatrolar falan genelde mübalağaya da bayağı yer verirler. Bunu bir sanat olarak kullanırlar. Halbuki burada sıkıntı var. Bu seciye-i seyyiye ile iyilik etmek, fenalık etmek demektir. Yani hangi şeyi vasfedersek olduğu gibi vasfetmek lazım. Olduğundan fazla gösterirsek iyilik yapayım derken fenalık yapmış oluruz. Bilmediği halde tezyidinden noksan, ıslahından fesat, methinden zem, tahsininden kubuh tevellüt eder. Yani artırayım derken noksanlaştırmış olur, düzelteyim derken fesada yer vermiş olur, öveyim derken kınamış olur, güzel göstereyim derken çirkinleştirmiş olur.
Yani diyelim ki evlilik konusunda iki taraf arasında aracı olmak istiyor. İki tarafı da birbirine çok abartılı bir şekilde anlatıyor. Diyelim kız tarafını anlatırken sanki dünyada öyle bir kız daha önce gelmemiş. Erkek tarafını anlatırken sanki öyle bir erkek analar doğurmamış. Bu şekilde anlatıyor. Ve iki taraf da bu mübalağanın neticesinde, neticede evlendiler. Birbirlerini tanıdılar. Aa, ikisi de normal birer insanmış. Hayal kırıklığı yaşayacaklardır. Yani bu anlamda neyi vasfedersek olduğu gibi vasfetmek esastır. Zira muvazene ve tenasüpten naşi olan hüsnü min haythu la yeş'ur ihlal eder. Hüsün güzellik demek ve e, güzellik muvazeneye dayalı, tenasübe dayalı. Yani bir şeyin güzelliği muvazene varsa güzeldir, tenasüp varsa güzeldir. Ama abartılı anlatan bir kimse o dengeyi bozuyor, tenasübü ortadan kaldırıyor. Böyle olunca güzel göstereyim derken çirkinleştirmiş oluyor. İyilik edeyim derken fenalık etmiş oluyor. Buna çok güzel bir örnek veriyor. Nasıl ki bir ilacı istihsan edip izdiyat etmek, devayı dae inkılap etmektir. Yani bir ilaç, diyelim ki bir doz kullanılacak. Ama bir insan bu gayet güzel bir ilaç deyip üç doz birden kullanacak olursa hapı yutmuş olur. Ve o deva, deva olmaktan çıkar, dert haline gelir. Hatta deniliyor ki zehirle ilaç arasındaki fark dozaj farkıdır. Dozajında alırsan ilaç, şifa, ama dozajını artırırsan o zaman zehir oluyor. Öyle de hiçbir vakit hak ona muhtaç olmayan mübalağalı terhip ve terhip ile gıybeti katle müsavi veya ayakta bevletmek zina derecesinde göstermek veya bir dirhemi tasadduk etmek, hacca mukabil tutmak gibi muvazenesiz sözler katil ve zinayı tahfif ve haccın kıymetini tenzil ediyorlar. Yani dinin meseleleri de abartılı olmadan anlatılmalı, mübalağa yapılmamalı. Tergip ve terhip. Tergip rağbet uyandırmak, terhip sakındırmak. Bu yapılırken bazen yanlış anlaşılabilecek ifadeler de kullanılmış. Mesela gıybeti katle müsavi görmek. Evet, bazı durumlarda gıybet adeta öldürmek gibidir. Öyle bir gıybet olur ki katil gibi etki edebilir. Ama her gıybet adam öldürmek demek değildir. Veya ayakta küçük abdestini yapmak, bevletmek, evet mekruhtur ama bunu zina derecesinde göstermek uygun değildir.
E bir dirhem tasaddukta bulunmak yeri gelir hac gibi sevap da kazandırabilir ama her böyle bir dirhem vermeyi hac gibi görmek bu yanlış ve dengeli değil. Böyle bir durumda haccı böyle küçültmüş olur ve denge korunmamış olur. Bu sırra binaen vaiz hem hakim hem muhakemeli olmalıdır. Yani mikrofonun hakkını vermeli. Ona kürsüye çıkma yetkisi verilmiş. Orada insanlara hitap ediyor, yükseğe çıkıyor, oradan yüksekten anlatıyor. Ama mikrofonun hakkını vermezse hikmetli konuşmasına, muhakemeli konuşmasına bağlı. Bunu yapamadığında fayda değil, zarar verir. Evet, muvazenesiz vaizler çok hakaik-i neyyire-i diniyenin hüsufuna sebep olmuşlardır. Yani dinin hakikatleri parlak güneş gibi ama muvazenesiz olarak anlattığında nasıl ki ay önüne dünya geldiğinde güneşten ışık alamıyor, karanlıkta kalıyor. Hakikatler de o zaman perdelenmiş oluyor. Demek ki vaizin görevi hakikatleri güneş misal, ay misal parlak bir şekilde anlatmak. Yoksa anlattığı üslubuyla onu perdelemek değil ve itirazlara kapı aralamak değil. Gerçekten vaizlik çok önemli bir müessese ama vaizliğin hakkını vermeyenler bu noktada o müesseseye zarar veriyor. Mesela inşikak-ı kamer olan mucize-i mütevatire-i bahireyi mevlül mücazefe ile, arza nüzul ile peygamberin ceybine girip çıkmış olan ilave, o güneş misal mucizeyi süha yıldızı gibi mahfi ve kamer misali olan bürhan-ı nübüvveti münhasif ettiği gibi münkirlerinin bahanelerine kapı açtı. İnşikak-ı kamer Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. İktarabeti sa'a, kıyamet yaklaştı. Venşakkal kamer, ay inşikak etti, yarıldı. Bazıları bunu anlatırken daha böyle mübalağa olsun diye işte ay ikiye bölündü. Bir parçası peygamberin böyle koynuna da girdi. Oradan daha sonra çıktı, yerine döndü ve böylece tekrar birleşti. Bu şekilde anlatmışlar. Ve bu şekildeki ilave bu mucizeyi güneş misal iken adeta süha yıldızı haline getiriyor. Süha yıldızı çok uzaklarda, ışığı çok sönük bir yıldızmış. Hatta her göz onu göremiyor. İnsanların gözünün sağlam olup olmadığı süha yıldızıyla da ölçülürmüş. Bak bakayım süha yıldızını görebiliyor musun? E güneş gibi parlak olmak nerede? Süha yıldızı gibi sönük olmak nerede?
İşte bazıları daha böyle belki iyi niyetle yapıyor. Daha abartarak anlatınca daha hatırda kalır, daha etkili olur diye düşünüyor. Ama ters tepki verir ve insanların inkar etmelerine yol açar. Ve normalde ayın bu şekilde inşikak etmesi ay gibi parlak bir mucizedir, güneş gibi parlak bir mucizedir. Ama bu tarzda anlatıldığında tutulmuş ay, tutulmuş güneş misali parlaklığı ortadan kalkmış olacak. Ve bir de bahanelere kapılar açar. Yani elin oğlu diyebilir ki ay o kadar büyük bir cisim, bunun bir parçası ta peygamberin koynuna kadar geliyor, oraya giriyor çıkıyor, böyle bir şey olamaz der. Halbuki kitaplarda da böyle bir bilgi yok zaten. Kitapta ay inşikak etti ve iktarabeti sa'a, kıyamet yaklaştı ve ay yarıldı. Bu şekilde anlatılıyor. Hasılı kelam, her muhibbi dine ve aşık-ı hakikate lazımdır. Her şeyin kıymetine kanaat etmek. Yani dini seven, hakikate aşık olan herkesin her şeyin kıymetine kanaat etmesi gerekiyor. Yani bir şey mekruhsa onu mekruh olarak bilelim. Farzsa farz olarak bilelim. Sünnetse sünnet olarak bilelim. Şu manada, yani diyelim mekruh olan bir fiil haramdır diye anlatıldığında dinin ölçülerini göz ardı etmiş oluruz. Din ona haram hükmü vermemiş. Evet, hoş bir şey değil ama haram değil, mekruh. Yani dinin kerih gördüğü, hoş görmediği bir durum. Bu anlama geliyor. Yoksa doğrudan işte içkinin haramlığı gibi net bir haram değil. Veya diyelim ki kuşluk vaktinde iki rekat namaz kılmak, farz gibi bunu anlatmak yanlış olur. Evet, o vakitte namaz kılmak faziletlidir ve insanın takvasını gösteren durumlardandır. Teşvik edilir. Ama farz gibi bunu göstermek de dinen uygun değil. Zira mücazefe kudrete iftiradır. Yani mübalağalı anlatmak kudrete iftira. Ya Allah mekruh kabul ettiği bir şeyi haram diye söylemekten aciz mi? Haşa. Allah onu haram görmüş olsa haram olarak ifade ederdi. Dolayısıyla e, ilahi hüküm bu noktada neyse o sınırda durmak gerekiyor. Ve daire-i imkanda daha ahsen yoktur olan sözü İmam-ı Gazali'ye dediren hılkatteki kemal ve hüsne ademi kanaattır ve istihfaf demektir. Kur'an-ı Kerim'de ahsene külle şeyin halaga ayeti var. Allah yarattığı her şeyi güzel kıldı. Bediüzzaman bunu on sekizinci sözde anlatırken her şey ya bizzat güzeldir Ona hüsnü bizzat denilir veya neticeleri itibariyle güzeldir. Ona hüsnü bil gayr denilir diyor. Her şey, her hadise ya doğrudan güzel veya neticeleri itibariyle güzel. İmam-ı Gazali de herhalde bu ayetten mülhem olarak demiş ki leyse fil imkan ebda mimma kan. İmkan aleminde daha bedii yoktur. Yani her şey olması gereken güzelliktedir. Bununla alakalı anlatılır. Bu cümle Muhyiddin İbni Arabi'ye nakledilmiş. Efendim demişler, şöyle bir cümle var. Leyse fil imkan ebda'u mimma kan. İmkan aleminde daha harikası yoktur. Bu konuda ne dersiniz? O da demiş ki, haşa, Allah'ı bundan tenzih ederim. Şu manada bunu söylüyor. Yani Allah dilerse daha da güzelini yaratır. Yoksa daha bediği yoktur demek Allah'ın kudretine bir sınırlama getirmek gibi. Öyle anlaşılabiliyor. Ardından da sormuş, bunu kim söylüyor? Efendim demişler, Gazali böyle söylüyor. Ha demiş, o zaman bir duralım. Acaba ne kastetti? Onu anlamaya çalışalım. İmam-ı Gazali gibi Hüccetül İslam olan bir zat böyle bir cümle demişse hakikaten bu çok e, önem taşıyor. Yani neden? Her şeyin güzelliği kendine göre. Yani ne gibi? E, insanda burun güzel. E, bir burun daha olsa daha güzel olmayacak. Bu haliyle güzel. İnsanda bir çift göz güzel. E, bir üçüncü göz e, diyelim insanın alnına koyun, koyulduğunda daha güzel olmayacak. Peki Allah daha güzel yaratamaz mı? Daha güzeli bu dünya olmaz. Dolayısıyla dünyadaki güzelliği dünyanın şartlarına göre değerlendirmek lazım. Şöyle ifade edeyim, belki daha iyi anlaşılır. Dünyada ölümün varlığı güzeldir. İyi ki ölüm var. Yoksa şu andaki gençler dışında Hazreti Adem'den beri herkes yaşlı halleriyle perişan olacaklardı. Ama Allahu Teala nesilleri devamlı vakti geleni diğer aleme gönderiyor. Dünyada ölümün olması güzel. Neden? Dünyanın mahiyeti bu. Diğer alemde ölümün olmaması güzel. Çünkü orası ebediyet diyarı. Demek ki herhangi bir şeyin güzelliğini değerlendirirken bulunduğu şartlara göre değerlendirmek lazım. Yoksa başka türlü değerlendirmeler sıkıntılı olur. Ee, işte dünyanın güzelliği kendine göredir, ahiretin güzelliği kendine göredir. Bu durumda işte farz gibi, vacip gibi, sünnet gibi, mekruh gibi bir takım e, efali mükellefin tabir edilen durumlar var. Yani mükellef olan bizlerin fiilleriyle alakalı hükümler. Yaptığımız fiil farz mıdır, vacip midir, haram mıdır, mekruh mudur, mubah mıdır? Bunların hükmü neyse ona kanaat etmek gerekiyor. Yoksa mubah olan bir şeyi farz derecesinde görmek ve göstermek elbette uygun değil.